Kardeşim bir emek var ortada yani. Şimdi öyle bedavadan nasıl?
Nasıl emek var? Olduğu yerden telefonu çalmışsın.
Ben şimdi bunu gidip telefoncuya da satabilirdim iki buçuk üç liraya yani.
Ercan sokaktayım, gel göreceğim beni.
Tamam. Biletlere bak, para istiyor.
Ya siktir et ya, bir şey olmaz. Abi boş ver yeter ya. Sabahtan telefonu al da işlere bak ya.
beş yüz lira istiyor. beş yüz lira istiyor.
Yapacak bir şey yok abi, telefonunu alacağım dedim.
Ercan Sokak neresi abi?
Aşağısı burası.
Ne?
Tamam bu sokak. Ercan bura bura.
Dursun Bey. Bu mu?
Ercan burası ha burası. Çingeneler kesin. Yüzde yüz çingeneler amına.
Telefon size mi reis?
Sen misin? Telefon sahibi.
Telefonu siz mi aldınız?
Aha.
Aynen benim telefonum.
Sana zahmet.
Aç bakayım kaskını.
Şifreye girer misin?
Fotoğrafa bak. Fotoğraftaki olma.
Ver kardeşim, parmak izimle açayım. Bak bu benim zaten. Bak motoruma.
Paraya, paraya ver kardeşim. Paraya ver.
Önce parayı ver de.
Yani bu yaptığınız ne ne yani?
Kardeşim bir emek var ortada yani. Şimdi öyle bedavadan nasıl?
Nasıl emek var? Olduğu yerden telefonu çalmışsın.
Ben şimdi bunu gidip telefoncuya da satabilirdim iki buçuk üç liraya yani. Öyle düşün.
Vallahi kardeşim beş yüz liram yok da ne kadar varsa vereyim.
Tamam sen olanı ver baba. Ne kadar var?
Abi.
Aç aç elini aç şöyle.
Al, tamam.
Aç aç.
Al abi. Bu kadar param var.
Ne kadar var? Say babuş.
beş yüz yoktur belki orada.
Say babuş. Öyle her yerde unutma. Kaç var orada?
Tamam ver telefonu ver. Siktir et, ver amına.
Yürü.
Bir daha görmeyeyim seni buralarda.
Tamam eyvallah.
Hadi. Hadi dikkat et hadi. Bir daha unutma hiçbir şeyini. Polise molise de şikayet etme ha.
Tamam eyvallah.
Hadi eyvallah.